Körfez Ticaret Odası Kadın Girişimciler İcra Kurulu üyeleri, Körfez'de el becerileri olan ve meslek öğrenmek isteyen ev hanımlarına yönelik projeleri her geçen gün ilgi görüyor. Körfez Belediyesi'nin tahsis ettiği iş yerlerinde ve seyyar tezgahlarda ev hanımlarının el becerilerini satarak ailelerine gelir sağlamalarının beraberinde meslekleri olmayan ev hanımlarına da meslek edindirme kurslarında eğitim desteği vererek ev hanımlarının üretime ve ailelerine mali destek sağlamalarına yönelik projeleri hayata geçiriliyor. Körfez Ticaret Odası Kadın Girişimciler İcra Kurulu üyeleri Fatoş Durak, Ayşe Hacet Aşar, Hazel Uzun, TV41 kameralarına çalışmalarını anlattı.
Evet, Körfez'de şimdi ben biraz teknik yapıdan bahsetmek istiyorum. Körfez Ticaret Odası olarak burada 33 tane kadın girişimcilerimizden 4 tane icra kurul üyelerimiz çıkmaktadır. Bunlar Fatoş Durak olarak ben, Ayşe Hanım, Hazel Hanım, bir de şu anda yanımızda değil Ebru Korkmaz hanımefendi ile birlikte 4 kişi olarak Kadın İcra Kurulu yönetmekteyiz.
Merhabalar. Öncelikle ben kendimi tanıtayım. Ben Ayşe Hacet Aşar, Körfez Ticaret Odası Kadın Girişimci İcra Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Körfez Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesiyim. İnşaat sektöründe faaliyet gösteriyoruz biz. Fatoş Hanım'ın bahsettiği gibi biz icra kurulu olarak seçildikten sonra biz aslında şunu yaptık. Dedik ki bizler iş kadınıyız, iş hayatının içerisindeyiz. Ama bir de kadınlarımız var ki iş hayatına girememiş, evinde oturan, işte ekonomik katkı sağlayamayan evine, belki bizim gibi bu imkanları yakalayamamış kadınlarımız var. Biz dedik biz bunlara nasıl dokunabiliriz, nasıl bir şey yapabiliriz bunlar için?
Yapmış olduğumuz projelerin aslında bu karşılığını almak, amacına ulaşmak demek. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Körfez Ticaret Odası Kadın Girişimciler İcra Kurulu üyelerinden Hazel Uzun. Bayan giyim üzerine işletmecilik yapmaktayım. Bizdeki buradaki amaç sadece iş kadınları değil, evdeki olan iş kadınlarımızın aslında girişimciliğe teşviki. Bizler de bunlar için öncelikle odamıza kadınlarımıza eğitimler veriyoruz. Girişimcilik eğitimleri, kooperatif kurma eğitimleri, okur yazarlık eğitimleri, destek almaları amaçlı KOSGEB eğitimleri ve sanatsal yönde etkinlik gösteren ama ellerinde sergilerini sergileyemeyen kadınlarımıza da odamızda yer vererek sergilerini yaptırıyoruz.
KÖRFEZ'Lİ girişimci kadınlar evde pasif oturmak yok düşüncesine sahip ev hanımlarını aktif olmaya, yani üretici kadrolarda yer almaları için böyle bir imkan sunuyorlar. Körfez şanslı bu konuda. Neden mi? Çünkü Körfez Ticaret Odası Başkanı, iş adamı Recep Öztürk ve Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt bu konuda tam destek veriyorlar. Gerek yer, gerek mali, gerek imkan, gerek bürokratik tam destek. Hemen bu gördüğünüz altın kadınlar diyeceğim ben. Çünkü bu altın kalpli insanları yaptığı bu davranış, bu projeler özellikle psikolojik ve daha sonra mali destek sağlamak isteyen bayanlara örnek bir çalışma. Türkiye'de yok dendi. İnşallah sayıları artar. Ahmet Sezgin, TV41 Haber, Körfez.